Sen benim en sevdiğimsin be güzelim. İçimin şövalyesi. Düşlerimin huzurusun. Hangi deniz senin gözlerin kadar derin? Hangi ruh senin gibi karmaşık? Düş bahçemin yetim kedisisin sen. Ele güne kızıp kendini yalnızlaştıran. Üzme, üzülme, ben buradayım. Rüyamdaydın yine bugün. Yine kaçırdın o tuhaf bal sarısı gözlerini. Çekinme, utanma. Ben bakarken o gözlerin çevrilemez. Ağlasan da ben bilirim. Gülsen de ben hissederim. Temassız sevgilim. İçin yarı hücreyken ben sürgündeyim. Dudağını büktüğünde ağlayan benim. Kimseye gerek yok. İçinin ta içini bilen yine ben. Dışarıdan hoyrat görünsen ne çare. Geceleri kaderine ağladığını, sen uyurken gözyaşlarını silen yine benim. Ey sevgilim, kalk artık, gülsün yüzün, karanlıklara inat. Gözlerin hep ışıldasın, ay çatlasın kahrından. Güneş benim, sen terlesen de kızsan da. Seni soğutmam ben yalnızlığınla. Sana yemin ederim, sonumsun sen, son yeminim. Şimdi gökyüzüne bir gülücük at, yıldızların içinde olan benim, sana sıcacık göz kırpan. Dünyada acımadılar gülüşlerimize, ahirette mekan bizim. Sadece sev, sadece gül, gerisi ilahide. Yeter ki içine küsme. Yeter ki içine küsme.